Merhaba arkadaşlar, ben bugün geldim bir güzel gündüz cilt bakımı size göstereyim. Hem de Türkçe konuşuyorum çünkü benim bir güzel arkadaşım benim yanında geldi. Bana dedi, sen niye Türkçe konuşmuyorsun? Sen zaten Türkçe konuşuyorsun, biliyorsun. Çünkü biz Farsça bilmiyoruz ama sen geçen videoya Farsça konuştun. Ben hiç anlamadım sen ne dedin. O yüzden karar verdim bu videoya Türk arkadaşlarıma bir yani göstereyim ki gündüz cilt bakımı nasıl yapıyorum kendime. Belki siz de bakabilirsiniz, rahat rahat kullanabilirsiniz eğer bu ürünleri bulacaksınız inşallah. O yüzden ilk ne yapıyorum? Bu bandı takıyorum ki cildime bu ürünlere gelmese böyle. Biraz komik oluyor ama olsun. Siz her zaman beni görüyorsunuz. Ev haliye görüyorsunuz. Şimdi bu videoya biraz farklı görün. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Biraz belki komik oluyor bu hale ama alışıyorsunuz. Bu yana koydum, belki daha az komik geliyor. Bana gülmeyin lütfen, size eğitim veriyorum. <laughs> İlk ne yapıyorum cildime? Çünkü sabah kalktım, bir toner ve bir pamukla beraber cildime temizliyorum. Bu micellar water temizleme için her gün bunu kullanın. Yani eğer cildin temiz yıkadın ama bu yağları alıyor cildin üstüne. Böyle. Yani aşağı yukarı normalde çekin. Yukarı aşağı böyle çekmeyin benim gibi. Yani en doğrusu aşağı yukarı böyle bu hal. Video çekiyorum. Rujumu silmiyorum. Ama siz evde silebilirsin. Kimse göremiyor. Biraz yağlara kalıyor. Bu hal silebilirsiniz. Bana çok soruyorlar. Benim arkadaşlarım cilt bakımı bana yanında geliyorlar. Ben onlara yapıyorum. Ne yapıyoruz? Hangi yani şeylere cilt bakımı kullanıyorsun? Bana soruyorlar. Ben bu videoyu biraz cilt bakımı bunu silerken açıklama yapayım.
İlk buhar veriyorum. Buhar makineyle beraber bir 15 dakika bekliyorum. 15 dakikadan sonra bir vacuumle makine, yani vacuum. Burası T bölgesi, T area. Biraz siyah noktalar burun üstü ya da buralara ve buralara eğer beyaz sivilce gibi çıkıyor. Bunları hallediyor ve burası ve burası. Zaten başka bölgeler o kadar yağlı olmuyor. Eğer kimse cilde normal benim gibi ama bu T bölgesi yağlı, böyle bu makineyle veya başka cilde eğer çok yağlı buralara olursa o da hallediyor. Buhar makineyle beraber vacuum'e çektim, bitti. Sonra bir komedon beraber o sivilce ya her yere, yani her bölge yüzün sivilce veya beyaz noktaları var ve komedonla beraber çıkıyorum. Sonra peeling yapıyorum. Bu micellar water ya tonik yapıyorum. Sonra maske, aynı maske ben şimdi göstereceğim çünkü kendime kullanıyorum. Çok memnunum o maske. Sonra vitamin E masaj veriyorum ve yüz krem, serum ve göz kremi kullanıyorum ve en son güneş kremi. Bu cilt bakımı, yani 1,5 saat sürer, bitiyor. Bu ha. Şimdi kendim jel yıkama yüz için bunları kullanıyorum. Mesela geçen videoda Farsça konuştum. Dedim ki benim ciltim bu L'Oreal çok kullanıyorum ve çok memnunum. Başka marka da kullandım ama o kadar bunun gibi memnun kalmadım. Bu benim cildim, yani dedim T bölgesi yağlı ama diğer bölgeler tam tam kuru. Ama her yani yağlı ve normal ciltler belki bu uygundur. Ama kuru ciltler bilmiyorum. Belki başka renk kuru cilt için uygundur. Ve bu facial cleanser, jel yıkama yüz için, bunu bu üç şey beraber yapıyor. Bir nemlendiriyor, Çok parlak yapıyor ve hydration, yani su veriyor içinde cildiniz. Bu ben Amazon sipariş verdim. Eğer siz bulabilirsiniz, bir screenshot yapabilirsiniz ve bunu çekin ve alın. Çünkü bundan daha tercih ediyorum. Ama bunu bilmiyorum tam burası Türkiye bulabilirsiniz ya da yok. Şimdi ben bu makineyle beraber jeli sürüyorum böyle. Benim ustum geldi maalesef. Bunu açıyorum. Böyle masajla beraber bu hal. Masajdan sonra yıkıyorum. Kokusu da çok güzel. Nemlendiriyor, su veriyor ve parlatıyor cildinize. Adı Clinical Works Moisturizing Facial Cleanser Vitamin C, Vitamin C yazdı. For all skin types. Her cilte de uygundur. Bu kadar yani, eğer başka şey bulabilirim size tavsiye ediyorum. Edeceğim yani ileride. Ama bunu zaten çok memnun kaldım. Ve L'Oreal de bir söyleyeyim, okuyayım. Dolgunlaştırıcı temizleme jeli. Yani dolu yapıyor zaten biliyorsunuz. Arındırır, nemlendirir, cilt görünümünü canlandırır. Taze yapıyor. Hyaluronik asit içinde var. Her sabah ve akşam nemli yüzünüze ve boynunuza küçük bir miktar uygulayın. Biraz böyle gibi masaj yapın ve yıkayın. Su ile durulayın. İnşallah doğru okudum. <laughs> Tamam, bu masaj verdim. Bir yıkayayım, döneyim. Tamam, ben cildime şimdi yıkadım. Biraz bu havlu kurutuyorum. Kusura bakmayın, ben biliyorum bazı kelimelere çok iyi söylemiyorum ama siz beni anlıyorsunuz, bu yeter. Hem de bir yabancı bu kadar benim gibi <laughs> yani Türkçe konuşmaya çok iyi.
Ama eğer bir kelime doğru söylemedim, benim dilim bu kadar çekiyor. Yani daha fazla yapamıyorum. Bunu diyeyim ki üzgün olmayın. Sonra cildimi şimdi yıkadım. Bu maske kullanıyorum. Neutrogena detoks maske, kıl maskesi, arındırıcı kıl maskesi. Bu çok güzel. Yani ben bunu çok memnunum. Bunu arkadaşlarım cilt bakımı da geliyorlar. Onlar da yapıyorum. Onlar da çok memnunlar. Biraz zor yıkıyor ama masajla beraber ve su yıkabilirsiniz. Böyle sürüyorum. Bu başka şeye söyleyeyim. Diyorlar yaz için cilt çok taze, çok çok nemlendirici için ve çok su, hydration cildimiz için ne yapabiliriz? Bana soruyorlar. Hangi meyvelere cilt yaz için güzel? Bir karpuz, diğer meyve kavun. Yani ilk ben dedim karpuz, diğer iki kavun, adı unutmuştum. Sonra o da aynı karpuz gibi çok içinde su var. O yüzden cilde nem veriyor. Ve gündüz 1,5 litre su içebilirsiniz. O çok önemli. Diğer meyve salatalık. O da çok güzel. O da kullanabilirsiniz. Ve o da nem veriyor yani cildinize. Çelik çok güzel. Ve portakal, çünkü içinde vitamin C var. Diğer iki Hindistan cevizi, o da çok güzel. Yani cildinize beslenme yapıyor ve nem veriyor. O da çok rahat kullanabilirsiniz yaz için. Ve portakala demiştim çünkü içinde vitamin C var ve kolajen yapıyor. Yani gençleştiriyor cildinizi. O yüzden bu meyvelere yaz için çok tavsiye ediyorum. Bol bol yiyebilirsiniz. Şimdi bu maske bir 15-20 dakika ben bekliyorum. Sonra o makineyle, yani masajla beraber ve su şey yıkıyorum. Sonra dönüyorum. Diğer şeyleri size göstereceğim. Ben bir karar verdim. Bu fan ile beraber cildimi maskeye daha hızlı kurutayım.
Birkaç saniye bunu tutuyorum. Bunlar yaz için çok güzeller. Tavsiye ediyorum. Alın. Ben cildime tekrar yıkadım. Kurabilirim. Bir şey söyleyeyim ki bu maske okudum, üstüne yazmıştı ki her gün kullanabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü içinde bir şey var ki her gün kullanmaya biraz cilde belki çok çünkü diple temizliyor. Belki eğer cildiniz normal ve kuru tarafında çok uygun değil ve cilde daha kurutabilir. O yüzden bir gün kullanın, diğer gün kullanmayın. Böyle yani kullanabilirsiniz. Cildim tam dipten temizledi ve artık bu nemlendiriciye kullanabiliriz. Bu çok yani bugünler internet viral oldu. Her kimse bunu paylaşıyor. Ben eskiden L'Oreal çok göstermiştim geçen videolarımı. Çok bu nemlendirici aloe vera suyu. Çok iyiydi ama biraz ileride yani mesela ben bunu belki 4-5 tane kullandım. Yeni yeni bunu kullanıyorum. Çok daha kalite değil yani artık bunu güzel ama bunu kullanıyorum. Bundan daha yani ondan daha beğeniyorum bunu. Eğer bunu Advanced Snail 96 bu da çok nem veriyor cildinize. Amazon sipariş verebilirsiniz yani bunu da. Böyle kullanıyorum. Biraz yapışkan gibi ama o halleder her zaman kurudu. Ve ben şimdi gece zamanı bu videoyu çekiyorum. Şimdi bunu kuruduktan sonra, çünkü şimdi hala ıslak gibi, ben gece kremlerimi kullanabilirim. Size de göstereceğim. Hangi marka kullanıyorum. Eğer yaşın 30'a yakın ya da 30'dan sonra siz her gün, her gece ve Her akşam bir krem ve serum yani mecbursunuz kullanmaya. Eğer çok iyi, güzel bir cilt istiyorsunuz. Ben size hangi markaya çok tavsiye ediyorum. Çok memnunum. Biraz pahalı ama Sephora, Boyner ve Amazon siz sipariş verebilirsiniz ve 8 ay size kalıyor. Yani bir yıla yakın bu kremlere kullanabilirsiniz. Bunu zaten biraz tutayım tekrar. Çok güzel yapıyor. Bu krem Lancome 3 tane şey beraber yapıyor. Bir tane mesela eğer yaş büyütüyor, yağlar gidiyor. O yüzden bu biraz dolduruyor. Aynı jel dolgu falan yapıyor. Bunu o şeye etkilisi var. Ve bu küçük çizgilere ya da buralara hallediyor ve başka şeylere lift yapıyor. Botoks gibi yani yaptınız. Ben bunu o kadar memnunum ki bu kadarı kullandım. Çok gerek yok. Yani az bir şey her gece kullanabilirsiniz. Böyle. Masajlı beraber sürebilirsiniz. Başka kremler buraya, bu bölge için var ama cilt yani yüz krem ve buraya krem ayrı ayrı. Yani aynı yüzün kremi buralara kullanmayın. Çünkü vücut cildi ve yüz cildi farklıdır. O yüzden ayrı krem var. Alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Ve benim göz kremim aynı marka Lancome. Bunu da o yüz kreminden sonra kullanabilirsiniz. Ama az bir şey. Çok gerek yok. Ve bunu da böyle masaj yapabilirsiniz.
Biraz sakin, iyi şeyleri düşünün ve bunu sürün ve rahat rahat yatabilirsiniz, uyuyabilirsiniz. Ve bir nemlendirici jel el kremi el için. Gece gece ben bunu Neutrogena jel, yani çok rahat ve çok yağlı da değil kullanıyorum. Yani el cilde çok önemli çünkü hiç estetik yok. O yüzden çok dikkat etmesi gerekiyor. Ben bir diğer iki videom el için dolduruyorum ki ne yapabilirsiniz, hangi ürünleri kullanabilirsiniz açıklamaya yapıyorum. İnşallah bu videoyu beğendiniz. Lütfen bana like yapın. Yani yorumlara ben okuyorum. Yazabilirsiniz. Benim YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz bir diğer iki video. Bye.